İyi günler hocam. Ben seni takipçinim. Seni takip ediyordum. Yaklaşık bir aydır falan. Sizden bu kitapları aldım. Kitapları almadan önce iki tane ritüelinizi yapmıştım YouTube'dan. İşte bir tane ritüeliniz zeytin yaprağıyla yapmıştım. Sevdiğimi geri getirmek için. Oldu. Ritüeliniz yaptığım işlemler tuttu. Başka bir tane de daha vardı, incir ağacına kırmızı mendil bağlamak. Onu da yaptım. O da oldu. Kitaplarınızı aldım. Aldığımdan beri mucizeler yaşıyorum. Sizin kanalınızı falan daha önce tesadüfen gördüm. Sizi YouTube'dan takip ettim. Çok şanslıyım sizinle karşılaştığım için. Sizi bulduğum için. İzlediğimden beri, sizi takip ettiğimden beri, söylediğinizi yaptığımdan beri bambaşka biri oldum. Hayatım değişti. Bu videoyu çoktandır size çekmek istiyordum ama bir türlü çekemedim. Eğer istiyorsanız paylaşabilirsiniz. Herkes de görsün. Gerçekten mucize şekilde daha önce sizin Sihirli Ritüel adlı kitabınız vardı. Onu rüyamda görmüştüm. Meleklerinizi rüyamda görmüştüm. Sizi tanımadan önce. Ondan sonra meleklerinizi rüyamda gördüm. Melekleriniz bana her sorduğum soruya cevap verdiler. Bütün sorularımı cevapladılar. Sizin bu kitapları almadan önce sizin Sihirli Ritüel Medyumlara özel kitabınızı rüyamda görmüştüm. Ondan sonra bu ikisini aldım. Allah izin verirse daha da almak istiyorum sizden. Allah'ın izniyle. Ne bileyim ya, değişik bir duygu var. Değişik bir şeyler var. İçim rahat, ferah. Eskisi gibi değilim. Çok sıkıntılarım vardı. Bunları aldığım için çok mutluyum, çok şanslıyım. Hatta içindeki ritüellerden birkaç tanıdığım öyle arkadaşlarım vardı. Çok mutsuzdular, onlara da öğrettim. Hocam helal edin ritüellerinizi. Helal edin ki kabul olsun. Onlara gösterdim, yaptılar. Helal etmenizi istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sizin o güzel elleriniz, güzel yüreğiniz, güzel kalbiniz yeterli.
Allah sağlık, sıhhatlik versin sana, çocuklarına, ailene. Uzun ömürler nasip etsin. Mutluluklar her zaman hayatınızda olsun. Bize mutlulukları yaşattığınız için. Siz de mutlu olun. Her zaman dualarım sizinle, sizi sürekli takip ediyorum. Resmen böyle size bağımlı olmuşum. Ne zaman elime telefonu alsam ilk önce sizin videolarınızı izliyorum. Canlı yayın var mı yok mu diye onlara bakıyorum. Değişik bir şey yani size olan bağlılığım, size olan tutkum anlatılmaz, yaşanmak gerekiyor. Teşekkür ederim hocam. İyi ki varsınız. Gerçekten çok şükür iyi ki varsınız. İyi ki tanımışım sizi. Sağ olun. Sizin o güzel elleriniz, yanaklarınızdan sizi öpüyorum. Paylaşırsanız çok sevinirim. İyi günler. Allah'a emanet olun.